Herkese merhaba arkadaşlar. Ben East West Eğitim Şirketi'nden Elif Sude ve bugün sizlere K G S P bursu başvurularında yapılan en yaygın hatalardan bahsetmek istiyorum. Bizler K G S P için danışmanlık hizmeti verdiğimiz için oldukça fazla öğrenci gözlemleme fırsatı elde ettik ve bu nedenle de bu konuya gerçekten çok hakimiz. Bu yüzden eğer bizim vereceğimiz tavsiyeleri dinleyerek başvurunuzu yaparsanız en azından kendi aracılığınızla yaptığınız, kendi ilk aşamada yaptığınız başvuruya kıyasla daha başarılı olacağınızı temin edebilirim. O yüzden eğer sizler de K G S P hakkında yardıma ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz yahut bu videoda ya da diğer blog, blogumuzda birçok K G S P hakkında içeriğimiz mevcut ya da Instagram kanalımızda da öyle. Sosyal medya hesaplarımızı sıkıca takip ederseniz sizler de eminim ki çok daha başarılı bir başvuru gönderebilirsiniz. O zaman gelelim en yaygın altı hataya. bir. Ülke ve üniversite seçiminin net bir sebebinin olmaması. Bu gerçekten çok çok önemli bir konu. Çünkü zaten sizin başvurunuzda en çok aranan şeylerden biri ne kadar net ve kararlı olduğunuz. Yani sizin Güney Kore'de okumak için ben K-dramayı çok seviyorum, ben K-pop'u çok seviyorum ya da ben direkt Güney Kore'yi çok seviyorum ve bu yüzden Güney Kore'de eğitim almak istiyorum gibi bir sebep sunmanız kesinlikle e, jürilerin hiçbir şekilde hoşuna gitmeyecektir. Sizin çok net ve güzel sebeplere sahip olmanız gerekmekte. Mesela bu sadece bir örnek, bu basit bir örnek. Sizin bundan çok daha detaylı ve güzel sebeplerle e, başvurmanız gerekmekte. Ben yalnızca size aradaki farkı göstermek için küçük bir örnek vermek istiyorum. Mesela ben Güney Kore'de okumak istiyorum çünkü Güney Kore'yi seviyorum demekle ben Güney Kore'de okumak istiyorum çünkü Güney Kore, Samsung, L G gibi ileri düzey şirketlere sahip ve ben bu şirketlerde çalışmak istiyorum. Tabii dediğim gibi bu kesinlikle basit bir örnek. Bundan çok daha detaylı ve net bir sebebinizin olması gerekiyor. Yani o şekilde değil de bu şekilde başvurunuzu yazmanız, nedeninizi yazmanız önemli. Bu yüzden eminim ki, emin, umarım farkı anlayabilmişsinizdir. Net bir neden gösterdiğiniz sürece sizin başvuruda başarılı olma şansınız çok çok artacaktır. İkinci olarak yanlış üniversite seçimi, gerçekten bu da çok önemli bir konu. Çünkü sizin Ee, üniversiteyi seçimdeki en önemli kriteriniz tabii ki de bu ünlü okuduğu ya da bu üniversite çok ünlü diye değil. Bu üniversitede okumak istiyorum çünkü bu üniversitenin benim alanımda çok fazla mesela projesi bulunmakta ve bu üniversitede bu alanda çok yetkin bir profesör bulunmakta. Bu nedenle de bu üniversiteyi seçiyorum demeniz gerekiyor. Yani sizin sırf meşhur, sırf ünlü diye gidip Seul Ulusal Üniversitesi'ne başvurmanız değil, sizin O alanda bilindiği için, o alanda başarılı olduğu için belli bir üniversiteye başvurmanız gerekmekte. Bu yüzden doğru bir üniversite seçimi yaptığınızdan emin olmalısınız. Üçüncü olarak profesörlerle iletişime geçmeme. Bu da gerçekten önemli bir konu sayılabilir aslında. Çünkü sizin profesörlerle iletişime geçmeniz sizin başvurudaki başarı oranınızı oldukça artıracaktır. Çünkü eğer siz profesörden onay alırsanız, özellikle de elçilik değil de üniversite yoluyla başvurduğunuz zaman baş, baş, başvurunuzun kabul alma oranı gerçekten çok yüksek. Bu yüzden profesörlerle iletişime geçmek size oldukça katkı sağlayacaktır. Yalnızca üniversite değil, elçilik yoluyla da elbette ki katkısı olacaktır. Çünkü sizin yazdığınız planlarda, gösterdiğiniz şeylerde profesörden onay aldığınızı, profesörle iletişime geçtiğinizi ve bunun gibi şeyleri yazmanız oldukça jürilerin ilgisini çekecektir ve başarı oranınızı oldukça artıracaktır. Dördüncü nedenimiz ise başvuru yolunu yanlış seçme. Az önce de dediğim gibi eğer elçilik değil de mesela üniversite yoluyla başvuruyorsanız profesörlerle iletişime geçmiş olmak sizi oldukça ileriye taşıyacaktır. Bundan dolayı da sizin aslında hangi yola başvuru yapacağınızı iyi bir şekilde düşünmeniz ve ona göre başvurunuzu yapmanız gerekmekte. Mesela eğer elçilik yoluyla çok fazla başvuru varsa sizin üniversite yoluyla başvurunuzun kabul alma şansı çok daha yüksek olabilir. Ya da tam tersi, bulunduğunuz ülkede üniversite yoluyla çok fazla başvuru varsa elçilik yoluyla başvurduğunuzda şansınız çok daha yüksek olabilir. Bu nedenle hem etrafı biraz gözlemleyip hem de sizin programınıza bakıp, profilinize bakıp ona göre başvuru yapmanız, ona göre başvuru yolunuzu seçmeniz sizin için elbette ki çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Gelelim beşinci hataya. Beşinci hata ise ayrıntılı olmayan çalışma planı. Burada çalışma planı zaten her üniversiteye başvuruda, yalnızca burslu değil ya da yalnızca Güney Kore için değil, bütün başvurularda çalışma planı gerçekten çok fazla önemli. Bu nedenle çalışma planınızın ayrıntılı bir şekilde olması çok fazla önem taşımakta. Sizin ben üniversite geleceğim Güney Kore'ye ve Güney Kore'de eğitimimi alacağım gibi bir çalışma planınızın olması sizi jürilerin gözünde tamamen e, yerle bir edecektir. Bu nedenle sizin çok fazla detaylı, mesela birinci yıl birinci dönemde bunları bunları yapacağım, birinci yıl ikinci dönemde şu kurslara katılacağım, şunları yapacağım, şu şekilde etkinlikler göster etkinlikler, faaliyetler göstereceğim. Bunun gibi çok fazla ayrıntılı bir çalışma planınızın olması sizi hem jürilerin gözünde öncelikle planlı gösterecektir. Çünkü e, detaylı bir plana sahip olmak sizin planlayıcı yönünüzü gösterir. Yazacağınız şeyler de sizin ne kadar çalışkan olduğunuzu gösterecektir ve böylelikle de sizin başvurularda kabul alma şansınızı oldukça artıracaktır. Gelelim son nedenimize, altıncı nedenimize. Altıncı nedenimiz ise gelecek hakkında net bir vizyona sahip olmamak.
Şimdi şöyle ki, sizin yalnızca eğitim almak istiyor olmanız ve o güzel eğitim sebeplerinizin olması yeterli değil. Sizin gelecek hakkındaki düşünceleriniz de önemli. En basitinden bir üniversite mülakatında yahut bir iş mülakatında bile sizin kendinizi bir, beş, on hatta yirmi yıl içerisinde nerede gördüğünüz sorulmakta. Bu nedenle sizin net bir gelecek vizyonuna sahip olmanız, bir planınızın olması çok önemli. Bu nedenle sizin mesela her zaman benzer örnekler üzerinden gidiyorum ancak umarım ki farkı anlayabiliyorsunuzdur. Mesela sizin e, elektronik alanda bir elektroniğe ilginiz varsa ve elektronik alanda bir başvuru yapıyorsanız, elektronik alanındaki ünlü bir şirkete başvurmak istediğiniz ve bu şirkette Türkiye ihracatını e, yürüteceğinizi söylemeniz, bu yalnızca küçük bir örnek, tekrardan söylemek istiyorum. Bunun gibi net bir gelecek vizyona sahip olmanız çok önemli. Bu net vizyona sahip olmanız sizi başvuruda çokça öne taşıyacaktır ve başvuruda kabul almanızı kolaylaştıracaktır. Benim söylemek istediğim ana altı hata bu şekildeydi. Eğer siz de K G S P hakkında yardım ihtiyaç duyuyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İletişim adreslerimiz videonun e, alt köşelerinde olacaktır. Ayrıyeten diğer iletişim adreslerimize ya da sosyal medya kanallarımıza da açıklamalar kısmından erişebilirsiniz. Blogumuzu e, sıkı bir şekilde takip etmenizi öneririm çünkü oldukça faydalı içerikler yayınlıyoruz. E, o zaman herkese başarılar dilerim. Hoşça kalın.